Benim size bir sorum olacaktı. Bayram ve bayram sonu neler yaptığınızı biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki bayram bizim bayram tadında geçti. <laughs> Adı üzerinde bayramlarımız, teşkilatlarımızın özellikle olmazsa olmaz değerlerimizin, kültürümüzün, bayramlaşmamızın teşkilatlar olarak da ilçelerde teşkilatlanma, bayramlaşma oldukça verimli bir şekilde geçirdik. SKM programları çerçevesinde il başkanlığımız aslında 16 ilçemizle birlikte vekillerimiz, belediye başkanlarımız, tüm teşkilatlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, ana kadememize eşlik ederek bir bayramlaşma gerçekleştirdik biz bu bayramda. 4 gün ve Arife günü öncesinden de başlayan, sonrasında da devam eden ciddi bir yoğun bayramlaşmamızı yapmıştık ama tabii ki sahalardan biz zaten kopmadık. Her daim sahalarda çalışmalarımız devam ediyor. Bunun üzerine bayramlaşmayı ekledik sadece. Bayramlaşmada vekillerimizle 16 ilçemizde görevlendirerek SKM programında il başkanlığımızın yaptığı programa biz Yahyalı Develi Hacılar ilçelerimizle eşlik ettik. Hülya Nergiz vekilimizle beraber bayramlaşma programlarına gittik. Oradaki teşkilatlarımızla bayramlaştık. Onun haricinde tabii ki bayramın ikinci günü Cumhurbaşkanımızın bütün teşkilatlarımızla, 81 il başkanlarıyla ve MYK'sıyla yaptığı bir bayramlaşma programı vardı. Biz kendi teşkilatımızla, kadın kolları yönetimlerimizle, ilçe başkanlarımızla bir bayramlaşma programımız oldu. Video konferansta yaptık onları ama beraberinde de zaten ilçelerimize giderek de yüz yüze de ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Aslında yoğun bir dediğimiz gibi bayram programı geçirmiş olduk. Hala da devam ediyor yoğunluğumuz. Ben bu arada sizlerin de bayramını, tabii ki geçtiğimiz hafta idrak ettiğimiz Kurban Bayramımız, hala içerisinde bulunduğumuz sıcak olan bir Kurban Bayramı arefesi beraberinde geçmiş bir şeyimiz var. Onu da ben hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Henüz 4 gün geçti üzerinden sizin gazeteciler ve basın bayramınızı da tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Kamuoyuna doğru bilgiye ulaşmasını sağlayan, milletimizin ortak sesi olan basın mensuplarımıza da ben buradan tebrik ediyorum. Basın bayramlarını kutluyorum.
Bu arada.